Merhaba arkadaşlar. Ee, İmren Hanım'dan aldım. Ee, bu çiçeklerin saksı değişimini yapacağım. Ee, aldıktan, kargodan geldikten bir gün sonra hafif suladım ben bu güzel kızlarımı. Bunları beraber dikimini yapalım. Önce şu güzel kızımı bir temizleyelim. Bakın kökleri gayet sağlıklı. Hiç kök budaması yapmadan e, elimde olan şu saksılara dikeceğim arkadaşlar. E, bu toprağımın içine arkadaşlar yine her zaman olduğu gibi vermikülit, e, pomza taşı, perlit, orman toprağı, yanmış ahır gübresi, torf toprağı ve biraz da yanmış odun külü ekledim arkadaşlar. Bakın çok güzel, çamurlaşmayan, bitkilerin de çok seveceği bir toprak karışımı hazırladım. Geçici olarak arkadaşlar büyüyene kadar bu e, daha önce aldığım bir e, seradan aldığım şey üretim saksısı, ona dikiyorum geçici olarak. Büyüdüğü zaman güzel bir saksı alırım. Baharda değiştiririm inşallah. Belki bahara da kalmam. Eğer gelişimini güzel sürdürürse bu güzel kızlarım. Şöyle de kovalarım var arkadaşlar. Onun içine de oturtturacağım. Hem alt tabağı, tabak istemiyor böyle. Hem daha şık duruyor. Bakın. Ben böyle üretim saksılarını atmıyorum arkadaşlar. Bakın böyle işime yarıyor işte. Siz de atmayın. Maşallah, bakar mısınız? Bir de şöyle yan dal vermiş. Çok hafif, zarar vermeden böyle dikeceğim arkadaşlar. Hava sıcak olduğu için fazla oynama yapmak istemiyorum.
Hatta şunu da koyayım. Bu daha güzel. Daha ince küreği. Bunları bol güneş alan pencere kenarına koyacağım arkadaşlar. Bakın böyle. Çok güzel oldu. Aslında bu bitkilerimizi e, bir boy büyük saksıya dikmemiz gerekiyor. Ama ben fazla uğraşmamak için elimde olan saksılara dikiyorum arkadaşlar. Her zaman da böyle yaptım. Şu ana kadar da maşallah hiçbirinde sorun yaşamadım. Mandavilla hariç. Onu da zaten çok sulamadan öldürdüm. Bakın orman külü buraya tam karıştıramamışım. Belli oluyor. Arkadaşlar eğer siz orman külü elde ederseniz çok az koyun. E, çünkü orman külünde de azot var. Belki yakar çiçeklerin köklerini. Bakın şu kadar bu toprağa en az üç dört litrelik toprak var burada. Sadece bir yemek kaşığı orman külü koydum. Böyle hepsini de pencere kenarına konumlandıracağım.
O kadar çiçek alıyorum ki saksı yetiştiremiyorum. Şu anda da saksı alamam. Saksılar da aşırı derecede zamlandı arkadaşlar. Ee, BİM'e ya da A yüz bire gelmesini bekleyeceğim. Onlar daha uygun veriyor çünkü saksıları. Bunun toprağı güzelmiş. Bunu kullanabiliriz. E, bu adenium e, çöl gülü de arkadaşlar e, kökü su topladığı için bunu da kontrollü bir şekilde sulayacağım. Çünkü bunda çabuk kök çürümesi oluşuyormuş. Fazla su vermeyeceğim. Aynı san, e, mandavilla sarmaşığı gibi kontrollü sulayacağım. Toprağı kurudukça su vereceğim. Arkadaşlar ben e, toprak e, böyle saksı değişiminde, çiçek dikiminde fazla saksıyı böyle toprakla doldurmuyorum. Çünkü suladığım zaman toprak böyle milim tam olduğu zaman e, toprakla beraber su e, saksının dışına taşıyor. Onun için böyle sulama payı bırakıyorum ben. Bakın böyle gayet güzel oldu güzel kızım. E, ve bu İmren Hanım'ın hediyesi olan bu sukulenti de şu küçük, belki canlanır diye bekledim ama arkadaşlar bakın canlanmadı. Yani öldü sandavilla. Bakın hiçbir gelişim yok. Onun için atacağım. Ne güzel bir iş yaptım, üstüne devirdim. Buna dikeceğim arkadaşlar. Bakın bu güzel kızım da sanırım köklenmiş. Sularken kırmıştım. Bakın nasıl köklenmiş, <laughs> gördünüz mü? Bunu da bir arkadaşıma hediye veririm arkadaşlar. Mesela şu saksıya bunu böyle dikerim. Burada gelişimini sağlasın. Onu da bir sevdiğimiz bir dostumuza veririz mi? O da mutlu olur.
Bu da sanırım sarkıcı bir sukulent. Arkadaşlara biliyorsanız ismini yorumlara yazın dedim ama sanırım bilmiyorlar isimlerini. Artık araştırarak bulurum. Bu da biraz daha toprak koyayım şöyle. Bu yeni bir toprak olduğu için bu saksıdaki bu toprağı değiştirme istemedim arkadaşlar. Gereği duymadım. Bakın herhangi bir saksımın alt üstünden böyle takarım. Altta bu sallanır. Küçük. Güneş alan bir saksımın altına tuttururum. Çok güzel gelişir. Şu kızımı da dikeyim. Ve sevdiğim bir arkadaşıma hediye edeyim arkadaşlar. Şu kullanım üretim torfuyla da dikebilirim. Hem toprağı değerlendirmiş oluruz. Hem de diğer kendi toprağımdan da tasarruf ederim. Belki bunu e, eltime veririm. Eltim de çok seviyor çiçekleri. Eltimin çiçeklerinin de videosunu çekmiştim. İzlemek isterseniz kanalımda bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bakın arkadaşlar. İnşallah yeni evlerinde sağlıklı bir şekilde büyürler. Çiçeklerini de görürüz inşallah. Size şöyle bir de yakından çekeyim. Kuzularım benim. İnşallah mutlu bir şekilde, sağlıklı bir şekilde büyüdüklerini görürüz hep beraber arkadaşlar. Hepinize sevgiler.